Hayır, bugün isterseniz ilk önce bir Sercan'la Adem arasındaki diyaloglara bir gelelim.
Girelim, tamam. O da güzel, tamam.
Şimdi hemen yönetmenimizden de rica edelim. Çünkü Sercan oyuna çıkmadan önce Adem'in yanına geliyor ve Adem'e diyor ki ben Berkan'ı seçebilir miyim? Doğru mu?
Evet.
Buraya kadar.
Doğrudur.
O görüntüler de şimdi hazırlansın. Çok ilginç bir durum yani. Ben ilk defa Survivor'da böyle bir şey gördüm. All Star'dayız. Gerçekten çok ciddi yarışmacılar var.
Seç kardeşim.
Yani Sercan Yıldırım'ın neden Adem'den icazet istediğini, hani orada mesela bir toplantıda arkadaşlar ben Sercan Yıldırım'ı seçmek istiyorum diyebilir. Evet, şurayı başa alıp bir sesli verebilir miyiz?
Hızlı, çok hızlı geçer.
Evet, bir daha başa alalım, bir daha başa alalım.
Bir dakika. Bir dakika. Hızlı, çok hızlı geçer.
Evet, Adem de alabilirsin diyor. Hani bak.
Bir dakika. Bir dakika.
Hayır, ben hepinize soracaktım zaten.
Abi bir dakika, yeni fikstür Merve'nin gördüğü bir şey var.
Oğlum sakin ol.
Sadece bunu bir dakika.
Tamam. Ben öyle yapar mıyım?
Merve bir konuşabilir mi?
Manyak mısın oğlum?
Bir dakika, Merve bir konuşabilir mi?
Sakin, tamam.
Sakin bir susar mıyız?
Hayır, ben herkese soracaktım.
Berkan'ı seçebilir miyim demedim sen ona?
Tamam, ben herkese soracaktım.
Tamam abi, bir dakika. Evet söyle Merve, bir saniye arkadaşlar.
Toplantı yapalım öyle.
Bir saniye.
Hayır, ondan Bir
Oğlum bir saniye, tamam abi. Bir dakika, Merve'nin gördüğü bir şey var. Merve'nin söylemesi lazım.
Ondan sonra Batuhan'la Atakan'ın da, Batuhan ilk başta sen bunu hepimize sormalıydın tarzında bir çıkışı var.
Tam böyle suratı asılıyor bak.
Atakan da bir dakika diyor, oradan bir Sercan'a var. Bu sefer Hanzade ile başlayalım. Hanzadeciğim nasıl yorumlarsın?
Bu arada bundan ya önce ya sonra Adem'le Batuhan arasında bir birebir de bir gerginlik oluyor. Bir dakika kardeşim sus gibi bir şey diyor Adem Batuhan'a. Adem'in ileri bir viteste ilerlediğini görebiliyoruz. Yani sözünü geçiren bir yarışmacı olmuş adada. Ki kimse Sercan'a silah zoruyla Adem'den izin alacaksın diyor mu?
Demiyor.
Demiyor. Sercan kendi inisiyatifiyle Adem'den gidip izin alıyor mu? Alıyor. Demek ki Adem söz hakkını bir şekilde eline almış gibi izledim ben. Sonra Batuhan'a da mesela bir dakika sus kardeşim dediğinde Batuhan da sessiz kaldı. Buralarda bir yerde ya da bir sonrasında. Bilmiyorum.
Batuhan, evet burada da mesela Batuhan'a bir dakika kardeşim ben bitireyim dedi. Onun haricinde o zaman üçüncü görüntüyü de alalım mesela.
Aynen, garip bir hiyerarşi var yani gönüllü ünlülerde.
Burada Mert Öcal'a da boş boş konuşma diyor. Mert Öcal'la da bir diyaloğu var o sırada.
Evet, evet. Bir hiyerarşi mevcut bence ünlülerde ama bunu kimse dayatmıyor.
Yani
Dolayısıyla yarışmacıların kendi doğalında yaşadığı bir şey oldu.
mesela Atakan'ın atışıyla ilgili bir problemden bahsediyor Adem. Atakan da diyor ki ben o sırada bakmadan atmak zorundayım zaman kaybetmemek için diyor. Bana sorarsanız biraz burada Atakan'ı ben haklı gördüm bu tartışmada ama ondan sonra da Mert tamam hadi devam edelim deyince Mert'e bir Adem'in çıkışı oluyor. Bu tarz diyaloglar izledik. Bugün Bench'te genelde Adem'in içine dahil olduğu. Semih sen neler söyleyeceksin?
Şimdi Adem Kılıçlı dediğimiz arkadaşımız zaten 2018 şampiyonu.
Hı hı.
2018 sezonun ismi All Star olmasa da All Star sezonuydu o sezon. Ve eski birçok başarılı yarışmacıyı eleyerek şampiyon oldu. Ve Adem Kılıç'ın 3. Survivor'ı. Adem bir Survivor'ında da finalistti. Adem Kılıç'ın fikrini alırsın tabii ki. Bu normal bir şey.
Ve Adem de bir güç orada. Şimdiye kadar bu eşleşmeleri kim yapıyordu? Mert sürgündeydi, Sercan sürgündeydi, Adem, Hasan, Atakan da Batuhan.
Atakan.
Ki onun hala avantajını kullanıyorlar. Nedir onlar? Performans. Hatta hatırlıyor musunuz? Bir hafta Batuhan performans birincisi oldu, Atakan da ikinci oldu. Ama şimdi düzen bozuldu. Düzen nasıl bozuldu? Adem geldi, Mert Sercan geldi. İstedikleri gibi hareket edemiyorlar. Sercan da ne yapıyor? Çünkü bu işi organize edenlerin Atakan'la Batuhan olduğunu bildiği için o da Adem'e söylüyor. Adem de oyna derse Sercan tamam der. Adem de söyledi zaten. Adem'in oyu orada önemli bir oydur. Sercan orada yalnız kalmaz. Adem de bir güçtür. Ama bunu duyan Batuhan olmaz böyle, bize de söyle. Ama Batuhan siz şimdiye kadar doğrusu kimseye söylemeden yapıyordunuz bu işleri. Şimdi bunu söyledim ben daha ikinci gün söyledim. Bu eşleşmelerde problem olacak ve oluyor, görüyoruz bunu. Rahatsızlar çünkü Batuhan Sercan'a bırakırsa, Sercan istediği gibi orada istediğini alırsa bu sefer Batuhan dokunulmaz olamayacak. O belki oradan çok güçlü birileriyle oynayacak, kaybedecek, dokunulmaz olamayacak. Ya da Atakan performans yapacak. Atakan hemen müdahale ediyor Batuhan'ı görünce. Bir dakika bir dakika diyor. Sonra bağırıyor hatta Atakan. Sesini de yükseltiyor Sercan'a. Şimdi Atakan çok güzel gidiyor. Sesini yükseltiyor. Bir uyarıyı veriyor herkese. Sonra Sercan'ın beline sarılıyor. Bağırıyor ama yani sana aslında sana yanlış anlama Sercan'cığım. Ama Sercan mesajları iyi alıyor. Bak Atakan bağırdıktan sonra Sercan'ın beline sarılsa bile Sercan kafasını çevirip uzaklaşıyor oradan. Çünkü Sercan da şunu düşünüyor. Benim burada sayı kovaladığımı ima ediyorsunuz. Ben öyle bir insan değilim. Ama bunu hepsi yapıyor. Hepsi yapıyor. Hepsi A'dan Z'ye hepsi yapıyor. Ama bunu kimse de açık açık söyler mi? Ben zayıfla oynamak istiyorum. Ben performansımı arttırıp dokunulmaz olmak istiyorum. Bunları kimse söylemez. Ama bunlar hepsi çok tecrübeli olduğu için aleni belki yarın öbür gün raporlar tutup sen şunu şu kadar oynadın, buna bu kadar oynadın demeye başlayacaklar yüzlerine. Şu an çok kalabalık olduğu için belki onu tutamıyorlar. Ama yarın öbür gün zaten azaldıkça da iyiler de kalmış olacak performans olarak. Buradaki tam anlamıyla olay bu. Adem de şundan rahatsız. Adem de Sercan'a bir şey demiyor orada. Gene Sercan'ın tarafında yer almaya çalışıyor. Diyor ki ben de fikrimi söyledim diyor. Ben onayladım falan. Çünkü Adem de orada söylediği şey sözün üzerine söz söylenilmesini çok istemiyor. Burada sürekli bir soğuk savaş var. Sürekli bir soğuk savaş var. Ama burada nedir? Adem de bir güçtür. Atakan da bir güçtür. Atakan'la Adem'in çok fazla karşı karşıya geleceğini görmeyeceğiz. Adem Mert'e boş konuşma dedi. Mert cevabını verdi. Bak ben sana hiçbir zaman böyle söylemedim dedi. Yumuşadı araları. Ama yarın öbür gün Atakan'la Adem birbirine böyle bir laf söylerse bu tartışma kolay kapanmaz.
Mert çok soğukkanlı ve sakin kaldı bence orada ve
Biraz da sessiz kaldı bence.
güzel konuştu ben.
Adem'e başka biri, Mert'e başka biri boş konuşma deseydi Adem'e davrandığı gibi davranacağını düşünmüyorum.
Ama bir kere bence bir kredisi var.
Niye?
İkinciye Adem bir de aynı şekilde cevap verirse Mert de aynı sertlikte cevabını verecektir.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü abi sonuçta burası All Star ya. Niye insanlar bu lafları yemeye mi geldiler ya?
Tabii.
Ben Atakan'la Batuhan'ın nasıl kimsenin olmadığı hafta tabii ki biraz da yol oraya gitti. Kendileri çalıp kendileri oynadılar. İstedikleri gibi seçtiler ama ben burada Sercan Yıldırım'ın da yani gidip de Adem'e ben bunu oynayabilir miyim diye sorması da bana doğru gelmiyor bu arada.
Doğru değil ama Sercan sürgündeydi. Orada bir dediği gibi hiyerarşik bir güç oluştu.
Bak oyunla ilgili bak Adem'in tecrübesinden yararlanmak, fikirlerini almak, oyunun gidişatı ile ilgili istişare etmek başka bir şey. Ben Barkan'la oynayabilir miyim diye izin almak başka bir şey abi. Bu ikisi arasındaki farkı ayıralım yani.
Başka bir seviye.
Adem'den, özellikle Adem'den izin alıyor demeyelim yani.
Ya Adem de oynayabilirsin diyor.
Adem'den oynuyor.
<laughs> Ya inanılmaz.
Cevabı daha komik bence.
Çok güzel.
Soru değil, cevap daha garip.
Evet. Evet yani Adem de diyor ki hani oynayabilirsin. Hani izin verdim git.
Alabilirsin.
Sercan çünkü başkasından o desteği alamıyor. Adem'e. Çünkü Sercan yoktu. Sürgün adasındaydı Furkancığım. Onlar sürgün adasındayken zaten Atakan'la Batuhan istedikleri gibi ele geçirdiler.
İki kez.
Adayı dizayn ettiler. Bu bir gerçek. Adamlar da şimdi biz de varız demeye çalışıyor. Onlar da kendilerince bir takım ilişkiler kurmaya çalışıyor. Bu normal. Ben size söyleyeyim. Bence Sercan Atakan ve Batuhan'la yan yana gelmeyecek. Ya da Mert gelmeyecek. Batuhan'la Atakan kesinlikle başka bir cephe olacak.